Bu yaz çok gezmek istiyorum. Bak haberin olsun. Bodrum'a çocukların yanına gideceğiz. Allah nasip ederse.
Beraber gideriz hanım.
Tamam. Rize'ye istiyorum. Adapazarı'na istiyorum. Beni gezdireceksin bu sene.
Oh maşallah maşallah. Az da isteyen yok ha yani maşallah.
Vallahi çok istiyorum. Elazığ'a da gideceğiz Allah nasip ederse.
Kısmetse, kısmetse elimizden geldiğini yapabiliriz, yaparız, gideriz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Çocukluk hayatım, okulum Yaylacılar Köyü'nde kendi okulumuzdu. Son sınıfa giderken hatırladığım kadarıyla son sınıfa giderken romatizmaya yakalandım. Romatizma hastalığına. Üç ay okula gidemedim. Okulu bitireceğiz, diploma alacağız, üç ay okula gidemedim. Üç ay sonra okula tekrar başladım. Tam imtihanlar zamanı geldi filan. E, ne yapalım, ne edelim, bu çocuğu ne yapacağız, imtihanlara sokacak mıyız, sokmayacak mıyız filan diye heyet karar aldı. Ben imtihanlara girdim. Ben e, ilkokul diplomasını aldım ve de okumak istedim. Maalesef ailem bana okumayı müsaade etmedi. Biz iki kardeştik, iki ağabeydik. Bir tanemizi Rize'ye, sanatlara gönderdiler. Ben dediler ki sen bizimle burada köyde yaşayacaksın. Bir sene çobanlık yaptım. Bana dediler ki sen dediler, seni dediler burada dediler alırız kırk elli tane çok şey, keçi dediler, koyun neyse. Seni dediler yaylalara göndeririz, çoban olursun dediler. Ben buna karşı çıktım ve hatta bir sene de yaylaya çıktım. Artık tahammülüm olmadı. Artık dedim ben buralarda yaşayamayacağım. Ben dedim, ben dedim kaçacağım.
Yayladan bir amcayla yayladan inerken amcaya sordum, Allah rahmet eylesin. Dedim amca ben geri dönmeyeceğim, ne diyorsun dedim ki, dedi ki oğlum dedi ne yapacaksın dedi. Dedim ben gideceğim ya İzmir ya İstanbul neyse dedim, bir tarafa gideceğim. Ancak ve ancak dedi benim sana tavsiyem anneni babanı ikna et dedi, istediğin yere git dedi rahmetli bana. Ama onları ezip de dedi sakın kaçayım deme dedi. Nitekim onları ikna ettim, ben doğru İzmir'e kendimi attım. İki arkadaştık biz. İki tane on dört, on üç, on dört yaşında genciz. Gidiyoruz, düştük gidiyoruz yola. Biz de artık gemi, gemiyle efendim İstanbul'a gemiyle geldik. Ara vapuruyla geldik. Zonguldak'a e, gelmeden bizi bir hava tuttu. Dalga, deniz dalgası. Yani ölümle pençeleştik orada. Herkes dediler ki duanızı edin. Kafesler mafesler dalgadan dolayı gitti yani. O kadar bir kötü bir havaya şey yaptık Zonguldak'ta. Limana da yanaşamadı. Herkes korkudan yattı, yatan yattı, yatmayan neyse. Bir baktık sabahtan bir çıktık ki İstanbul Boğazı'na girmişiz. Millet bir alkış malkış filan, kurtulduk murtulduk gibilerden. İstanbul'dan yine bu bir vapurla bir, bir yere kadar gitti. Orasının ismini söyleyemeyeceğim şimdi, aklımda değil. Oradan trene bindik doğru İz- İzmir. Burada bizim pastacılar, pasta hemşer, hemşerilerimiz pastacılar, fırıncılar var. Onlara gittik. Onlarda çıraklık yapmaya başladık. Eczanede çalış, şey, pastanede çalıştım efendim. Fırında çalıştım. Sonuçta ekmek pişiriciliği yaptım ben. yedi bin tane ekmek çıkarırdım. O yaşımda, on sekiz yirmi yaşlarımda.
Çocukluğum yedi yaşındaydım. Ablam evlendi, kız kardeşime baktım. Ondan sonra okula gitti. İşte okula gidip geliyordum. Eve gelip kardeşime bakıyorum. Ders çalışmaya vaktim bile olmuyordu yani. <laughs> Ondan sonra sonra benim babam şeydi böyle. E, illa kur, ilkokul bitti kursa git dedi. E, kursa gittim. Hep şey yapardı. Babam derdi ki kızım der o zaman e, fazla mintan falan yok. İki tane üç tane. Kızım derdi benim mintanlarımı sök. Tekrar dik derdi öğrenirsin derdi. Hep öyle yapardı.
O zamanlar doğru dürüst yol yoktu. Bizim zamanımızda yoktu. Daracık bir yol. Sonradan yollar yapıldı, otobüs geldi. İşte okula otobüsten gider gelirdik.
Almanya işçi alıyordu. Ben oradan işte eşim, dostumla, arkadaşlarımla neyse ben o muameleleri yaptım. Hepsini ayarladım. Pasaportu koydum cebime. bin dokuz yüz altmış üçte Almanya'ya gittim. Almanya'dan geldim buraya, Tokat Köyü'ne. Bekarım, evleneceğim. Bir kız arıyoruz. Dediler falancı, falan yerde bir kız var dediler. Eski muhtarın kızı dediler. İyi dedik. Gittik, gördük, baktık. Sorduk da sağa sola, dediler ki işte o kız çok e, akıllı bir kız, işte e, terbiyeli bir kız falan filan. O dediler sana münasip filan. O, iyi dedik biz de, hemen istettik. Görücü hesabı gibi derler ya. Hemen hemen öyle gitti yani. Fazla e, konuşmamız, görüşmemiz olmadı yani.
Babam muhtarlık yaptı benim. Şey yaparlardı, kız kaç mesela kızlar kaçardı, bizim eve getirirlerdi. Annem bir yere gittiği zaman bize derdi ki, kızım sakın bu bir yere gitmesin. Hani yarın gelecek aileler anlaşacaklar, nikah kıyılacak falan. Hep bizim evde kıyılırdı nikahlar. Şimdi biz böyle beklerdik, bir yere kaçacak diye ödümüz patlardı. Kısmet işte. Kaç yerden şey yaptılar. Ben hiç istemiyordum evlenmeyi. Hatta okulda öğretmenimiz bir gün herkese sordu kim Almanya'ya gitmek ister. Herkes ellerini kaldırdı. Ben hiç sesimi çıkartmadım. Hiçbir ilgi duymadım yani hiç Almanya'ya gitme falan diye. Ondan sonra sonra bunlar işte geldiler. Anneannem sebep oldu. Kayınpederim geldi, dedi ki dut yiyebilir miyim dedi. Dayımın kızında biz de dut yiyoruz kapıda. Ben de şey, çok severdim kayınpederimi. Öyle şakalaşırdık biz onu hep kurstayken gelirdi yanımıza. Dedim ki tabii ki yer, yiyebilirsin ama dedim beni oğluna alırsan dedim.
Ama gerçekten oğlu olduğunu bilmiyorum. Yani onlar iki yaşlı evde kalıyorlar zannediyorum. Hiçbir şey demedi. Güldü sadece. Ondan sonra öyle kaldı. Sonradan işte meğersem oğlu varmış, geldi. Sonra abim, e, abi, babam vermek istemedi. Hani daha küçük, evle vermiyorum diye. Sonra bir gün anneannem abimin yanına gitmiş işte. Daha önce bu uyanıklık yapmış. Pazara gitmişler. Anneannemin çantalarını taşımış. Anneannemin hoşuna gitmiş. Sonra abime gelmiş demiş ki bu da bizim kapının önden geçiyor. Yolun oradan geçiyor. Gözünde güneş gözlükleri. Demiş, anneannem demiş ki bak demiş oğlum bu çocuk demiş sizin kapıya bakmadan giderse bu akşam bu kızı vereceksin demiş.
Havalı.
Baka baka giderse demiş vermeyeceksin demiş. Ondan sonra bu da bakmamış. Yani güne, şey gözlüğün altından baktıysa da onlar <laughs> görmemiştir. <laughs> Sonra neyse abimden, rahmetli abimden annem içeride bir şeyler konuşuyorlar. Yengemle biz de merak ediyoruz ne konuşuyor ama duymuyoruz. Abim çok sessiz konuşuyor. Sonra işte e, dediler ki işte böyle böyle gelecekler diye. Babam yine evden kaçıyordu. Çorabını giydi. Tam çıkarken ceyranlar kesildi. Babam evde kaldı. Bir de e, burada çok sevdiği arkadaşını almışlar yanlarına. Onu kıramadığı için oturdu. Sonra abim şimdi şey ceyranlar yok, lambada oturuyorlar. Biz de yengemle mutfaktayız. Abim geldi bana şey dedi. E, gözüme şey tuttu, ışık tuttu. Dedi ki istiyor musun dedi. Ben hiç sesimi çıkarmadım. Sana soruyorum. İstiyor musun istemiyor musun dedi. Siz bilirsiniz dedim ben de. Öyle deyince tamam demek oldu. <laughs> Öyle verdiler.
Kızı da verdiler bize. Biz aldık gittik Almanya'da. İkimiz de çalışmaya başladık. Çalışırken de işte arada bir, iki, üç, dört çocuk da dünyaya geldi. Biz mücadele ettik, durduk canım Almanya'da. Ve de seksen dörtte kesin dönüşümüzü yaptık.
Kışa girerken babam şeye giderdi, karşıya giderdi. Her şeyimizi toptan alırdı. Pastırma, sucuk, kaşarlar falan hep teker olarak alınırdı. Badem şekerleri ne varsa işte küçük çikolatalar olur. Hep onlardan falan alırdı. Ee, ben babamdan şey öğrendim. Benim babam hiç e, evlat ayırmazdı. Herkese aynı eşit. Pastırmayı doğrardı. Hepimize aynı eşit verirdi. Hiç şeye ayrım yapmadı. Onun için bizim kardeşler arasında hiç kıskançlığımız olmadı.
Elektrik ben beşe giderken falan geldi ceyranlar. O zaman lambaydı. Lambanın kenarında otururduk, ödev yapardık, el işi yapardık, dantel yapardık, öyleydi. Sonradan elektrikler geldi işte. İlk e, babam o zaman muhtardı elektrik geldiği zaman. Dediler ki geldiler ışığı, ilk sizin evde ışığı açalım dediler. Babam dedi ki olmaz dedi. Buranın dedi köyümüzün camisi varken ben evimde elektrik açtırmam dedi. İlk önce camiyi açtılar elektrik Tokatköy'de. Sonra bizim eve geldiler ama bütün babam battaniyeleri şey yaptı, koydu camlara ki hani insanlara şeylik olmasın, hani muhtar evine elektrik yaktı demesin diye.
Hak, haks, haksızlık olmaz.
Öyle geçti işte. Çamaşırı biz hafta sonu cumartesi, çünkü cuma günü mal toplarlardı pazara. Ondan sonra e, pazara toplarlardı. Cumartesi boş günümüzdü bizim. Annemin yani. O gün sabah yedide bir kalkardık, başlardık çamaşır yıkamaya akşam beş altıya kadar. Biz onu şey yaparken abim hemen bize yemek hazırlardı. <laughs> Yemek yerdik hep beraber. Akş- o gün cumartesi akşama çamaşır yıkardık.
Kuyu vardı galiba.
Ondan sonra çeşme vardı. Çeşmeden taşıyorduk. Sonra şey yaptı abim hemen eve, ben genç kız oldum ya, beni görürler diye hemen abim eve şey aldı, su aldı. Bizim evimizde vardı su. Zaten kuyu vardı bahçeli de, oradan alırdık. Kazanlarda su ısıt, elde yıka. Çayırda şeyler olurdu, eğlenceler olurdu. Ondan sonra sinemalar vardı, yazlık sinemalar.
Açık hava.
Abim şey e, beyaz giymeyi çok severdi. Beyaz pantolonları bir de hemen de kirletirdi. Bize derdi yıka pantolonumu hemen şey size akşama gezmeye götüreceğim. Ondan sonra biz bir dayımın kızıyla birimiz yıkardık, birimiz ütülerdik. Hadi bakalım bizi akşam olduğu zaman işte yazlık sinemaya götürürdü, eğlencelere götürürdü. Annem şey bahçemiz vardı bizim, çok büyüktü bahçelerimiz. Annem sabahtan akşama kadar bahçe çalışırdılar yani. Onların çok öyle gezme şeyleri yoktu. Annemin götürdüğü yer ablam, dayımlar öyle bir yerlerdi. Sadece abimler, bazen amcam götürürdü, o kadar yani.
O zamanki komşuluklar sorma.
Her gün, her akşam bir yerde toplanılırdı. Şimdi bu akşam burada şu dizi var gitmeyeyim, yarın akşam şu var gitmeyeyim. Herkes birbirinden koptu. Ya akrabalık da bitti yavaş yavaş, bitiyor.
Eski bayramlar çok güzeldi. Herkes birbirine giderdi, çocuklar gelirdi, hep böyle para şey yap ayarlardık. Bizim zamanımızda şey yaparlardı, mendilin içine parayı koyarlardı, öyle verirlerdi. Hani böyle e, şeyler, çok yakınları falan mendilin içine koyar öyle verirlerdi. Şimdi bekliyorum ki bir tane çocuk gelsin, hiç bir tane çocuk gelmiyor kapıya.
Kimse gelmiyor.
Hani sade akrabaların çocukları geliyor. Eskiden öyle değildi. Şimdi hiç yok. Hatta oğlum İsviçre'den geldiydi iki üç sene evvel. Gitti bozuk para yaptırdı. Dedi ki çocuklar geldim para vereceğim diye. Bekledi bekledi, ne gelen ne giden, hiç kimseye beş kuruş veremedik. Onlar çok üzücü yani. Eskiden hiçbir şey yok. Eskiyi çok şey yapıyorum. Eskiden mesela otururduk. Ee, anneannem bize şey hikayeler anlatırdı, masallar anlatırdı. Şimdi herkesin elinde bir telefon. Kimseden kimseye şey yok yani. Ya okumak isterdim. Bir şeyler yapmak isterdim yani. Şu andaki aklım olsa. Mesela yemek üzerine bir şeyler yapmak isterdim. Ne bileyim. Ama okumak isterdim. O zamanlar işte kızlar okutulmaz derlerdi.
Genelde.
Aslında benim babam o kadar şey değildi ama o zaman da çok yoktu benim zamanımda da kız okuyan. Onun için ilkokuldan çıktık, bitti ama işte kurslara gittim. Devamlı ben kurslara gittim. Bu evde hep yapılanların hepsini ben kendi ellerimle yaptım.